Merhaba arkadaşlar. Bugün onuncu ayın otuz biri. onuncu ayın son günü. Hala bizim bölgemizde şu an hava sıcaklığı yirmi derece. Arı gördüğünüz gibi yavru uçurmaya devam ediyor. Polen akışı devam ediyor. Arımız yavrudan düşmüş değil. Zaten bizim burada yani arı çok kısa bir süre salkıma giriyor. Neyse, şu an konumuz bu değil de. Bunları da söyleyeyim. Bazı yörelerde arkadaşlar yani her, her tarafı bir sanan insanlar var. Böyle konuşuyorlar her tarafta. Yani kendi bölgesine göre yaptığı uygulamayı başka bölgeye de tavsiye ediyor da. Yani onun için ben de böyle şeyleri söyleme gereği duyuyorum. Neyse. Şimdi konumuz <clears throat> kovan terki arkadaşlar. Bu dönemlerde arılar e, kovan terk etmesi hani biraz daha fazla oluyor arıların. Hani bunun kovan terkinin aslında birçok sebebi var arkadaşlar. <clears throat> Yani gerçekten birçok sebebi var. Belki de biz insanların bilmediği sebepleri de olabilir diye düşünüyorum. Bunların başlıcaları benim kendi tecrübelerime dayanarak hani söylemem gerekirse kovan terkinin bana göre en başında varova geliyor arkadaşlar. Varova akarı kovanda artık e, arı, arının baş edemeyeceği, yani artık önünü alamayacağı, arının sonunu getirecek bir e, evredeyse eğer varova e, akarının yani nüfusu, arılar e, büyük oranda kovanı terk ediyor arkadaşlar. Varova'dan dolayı büyük oranda kovanı terk ediyor. Yine hastalıklardan dolayı bu nosema olabilir. Veyahut da başka e, rahatsızlıklardan dolayı da e, arı hastalıklarından dolayı da kovanı terk edebiliyor. Bunun dışında bölgedeki bal e, ve polen, hani bölgedeki floranın zenginliğinden, hani zenginliğin az olmasından dolayı da e, kovanı terk, yani nektar yoksa o bölgede, polen de yoksa arı ne yapıyor? Başka bir yerde nektar, polen olan başka bir yere göç etmek istiyor. <clears throat> Bu da yine bir sebep. Ee, Peşine sıralamak gerekirse kovanın çirkinliği bir sebep arkadaşlar. Yani kovan kötüdür, artık bir yerleri kırılmıştır, e, hava alıyordur, deforme olmuş bir kovandır arkadaşlar. Bu kovandan da arı terk ediyor. Aynı zamanda kovan yapılan bazı ağaçların kokusunu da arı sevmiyor arkadaşlar. Onlardan da terk etme olabiliyor e, yüksek oranda. Şöyle anlatırken devam edelim. Şurada güzel bir yavru uçuşu var, onu da göstereyim. Arıcı hatalarından dolayı terk edebiliyor arkadaşlar. Nedir bu arıcı hataları? <clears throat> Kullanılan varova ilaçlarının abartılması arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız arıcı varova ilaçları, özellikle kimyasal varova ilaçları, flumetril, işte amitraz, işte kenez, yani bu tarz e, kimyasal ilaçları fazla miktarda kullanıyorlar. Arılar da bu kokulardan, ağır kokulardan rahatsız olup terk edebiliyor. Aynı şekilde bölgedeki bu yabani arı dediğimiz eşek arısı olsun, sarıca arı olsun, bunların baskılarından yılıp terk edebiliyor. Artık savaşacak gücü kalmıyor. Tarlacısı bitiyor arkadaşlar. Terk edebiliyor. İşte balı olmuyor. Bal stoğu olmuyor yani. O da yine şeyle aynı yani, nektar. Yani bölgedeki florayla aynı. Başka aklıma gelen ne var? İşte yandaki arı daha güçlüdür arkadaşlar. O arıdan dolayı bile stres yapıp hani bu arı terk edebilir. Zaten şimdi mesela benim bölgemde geçen mesela ben üç çerçeve iki tane arı vardı. Birleştirdim onları. Arkadaşımın arılığında. Kendi arılığımdaki de üç çerçeve. altı tane arım vardı. Onları da birleştirdim arkadaşlar. altı tane arı üç tane yaptım. Şimdi bana göre arının sınırı dört çerçeve arkadaşlar. dört çerçevenin altına düşmüş bir arı benim için kışlamaz. Ha, kışlar sarıyor bazı arkadaşlar. Sarsınlar. E, yaza çıkmaz mı? Bakarsın çıkar arkadaşlar. Çıkmaz diye bir şey yok ama bala yetişmesi çok zor. Verdiğin emeğin karşılığını alamıyorsun. O yüzden o iki arıyı birleştirip e, şey yaparsan, bakımını güzel yaparsan emin ol daha fazla e, sana girdi oluyor yani. Daha fazla bal alıyorsun, daha fazla bölme alıyorsun, daha karlı oluyor. Öbürü yerinde sayıyor arkadaşlar.
Benim mantığım hep güçsüzden güçlüye takviyedir. Millet hep takviyeyi güçsüz, güçlü arıdan alıp güçsüz arıya yapıyor. Bu da çok saçma bir şey. Yani bunu nasıl, bu hangi akla hizmet bunu yapıyorlar onu da çok merak ediyorum. Zaten güçlü olan bir arı var, bal toplayacak. E sen ona, onun mevcudunu azaltıp öbürü zaten sakat olana yardım edeceğine, düşmüş olana yardım edeceğine. Ya hep insanların bunlar acıma duygusundan geliyor. Yani arıcılık da bence arı acımasız bir hayvan, insanların da acımasız olması gerekiyor arkadaşlar. Arıcının da acımasız olması gerekiyor. Neyse. Yine konumuza dönecek olursak stresten dolayı terk edebilir. Çok gürültüden dolayı terk edebilir arkadaşlar. Arılar bizim gibi duymuyor tabii, insanlar gibi duymuyorlar ama şey yani titreşimleri algılıyorlar. Ee, ses dalgalarının titreşimlerini algılıyor. O yüzden çok gürültülü bir yerdeyse arınız orada da terk etme olasılığı yüksek arkadaşlar. Ee, yine bazıları şöyle söyleyeyim, arıyı beslediğini zannediyor. Böyle abuk subuk şurubu kaynatıyor. Saçma sapan şeyler katıyor şurubun içine. Arkadaşlar yapmayın. Şurubu sadece şeker ve sudan yapın. Tutup içine yani ya arı balı şifa diyoruz. Bize hani şifa veriyor sonuçta, hani değil mi? Balında bir şifa var. Biz ise arıya şifa vermeye uğraşıyoruz. Ne hikmetse. Tutup içine yok vitaminler, mineraller, değişik değişik şeyler karıştırıyoruz. Ya karıştıranlara da saygım var ama ben yıllardır karıştırmadım. Karıştırdığımda da ne faydasını gördüm ne zararını gördüm. Denemedim mi? Denedim. Ama hiçbir şey karıştırmıyorum. Yıllardır hiçbir şey karıştırmıyorum. Sadece şeker su veriyorum. Ya arımda hiçbir eksiklik yok arkadaşlar. Bir sıkıntı yok, bir problem yok. Yani bak yavru uçuruyor bu mevsimde. Yerde arı yok. Yani nosema yok. Hiçbir şey yok. Yani illaki bir iki tane düşer. O bir sıkıntı değil de yaşlanmıştır veya sakat doğmuştur. Yani dediğim gibi arkadaşlar arının terk etmesi için birçok neden var ama en büyük nedenlerden biri bence varovadır ve arı hastalıklarıdır. Bunlara karşı arınızı korumak için sıkışık gideceksiniz ve yaptığınız varova ilaçlamalarında lütfen doğal yöntemleri kullanın veya organik asitleri kullanın. Kalkıp da kimyasal ilaçları kullanmayın. Ya bazı arkadaşlar yazıyor yok Tarım Bakanlığı'nın onaylı. Doğrudur. Yani o dozda kullanıldığında e, kimyasal bir ilaç e, varovaya karşı etkilidir. Ama bunun dozu arttığında arıya da zararı var. Dozunu yanlış kullandığında. E, kovanda da üç aya kadar mı ne etkisi e, peteklerde kalıyor. Bala siniyor. Yani ne gerek var arkadaşlar yani niye kimyasal bir yani bunun doğalı varken çok güzel varova ile mücadele yöntemleri varken ne gerek var kalkıp da Yani kimyasal ürünler kullanmaya bilmiyorum. Ben kullanmıyorum arkadaşlar. Kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Böyle arılarımız yavru uçuruyor. Böyle de göstereyim dedim. Arılığımızdayız. Bu kovan terkiyle ilgili bu sıra çok muhabbet dönüyor. Ben de dilimin döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştım. Böyle bir ufak sohbet muhabbet ettik. Sorularınız olursa arkadaşlar yazın. İnşallah böyle artık arılarla uğraşmayı bıraktık. Arıları artık kış pozisyonuna aldık. Böyle e, ufak tefek videolar çekip e, sorusu olan arkadaşların sorularını cevaplandırırız arkadaşlar. Şimdilik de böyle. Arılığımız bu durumda. Genelde kullandığım arılar da Stroplas'ın kovanları arkadaşlar. Strafor kovan. Yani buraya kadar dinleyenler için de kısa bir onu da anlatayım. Benim bölgem çok yağışlı, nemli bir bölge arkadaşlar. Kovan duvarlarından aşağı akan su kovanın dibinde birikiyor. Ve tahta, hani arının yaptığı rutubet kovanın içinde birikiyor. Ve tahta sürekli nem çekiyor. Dışarısı yağışlı, içeride arı nem üretiyor. Hem dışarıda hem içeride nem olunca kovan içindeki bağıl nem çok yüksek oluyor. Bu da kovanın tahtasının artık su çekmesine sebep oluyor ve biraz sıcaklığın olduğu ve efendime söyleyeyim nemliliğin olduğu yerde de küf oluşuyor. Mantarlar oluşuyor. Bunlar da arılar için çok büyük zarar. En büyük zararı arıya küf ve mantar veriyor arkadaşlar. Bizim bu bölgede. Ama bu strafor kovanlar e, nemi çekmediği için, strafor canlı bir madde olmadığı için, organik bir madde olmadığı için yani hani ağaç gibi nemi içine çekmiyor. Belki organiktir, onu tam bilemiyoruz da. <clears throat> Yani ama arıya karşı böyle bir e, bir salınımı yok yani bala veyahut da onunla alakalı hiçbir yapılan testlerde araştırdığım kadarıyla hiçbir şeyi yok. Şimdi organik olmadığı için tabii şeyi çekemiyor. E, Suyu bünyesine çekmiyor. Bünyesine çekemediği için de o bölgede küf oluşmuyor. Zaten altları da bunların bayağı bir açıktır, teldir. O yüzden yani havalanıyor, havalanması da gayet iyidir alttan. E bu şekilde olunca ben şimdi burada gördüm ki geçen sene de ben bu kovanların birkaç tane aldım, kullandım. E, Arıların çok rahat kışladığını, e, yavru faaliyetlerinin, yavru sahalarının daha geniş olduğunu gördüm. Gelişim hızları daha da tahta kovanlara göre daha da iyi oluyor baharda. O yüzden ben artık e, Ya bu kovanlara geçmeye karar verdim. Strafor kovan yani benim için kapağı olsun, altı olsun, her tarafı adamlar gerçekten düşünmüş, tasarlamış. Şimdi şu kovan benim şeyim, favorim. on çerçeveli kovanlarımı artık hepsini öyle yapacağım, saclı yapacağım. İçi strafor, dışı saç kaplı. Boyaya da ihtiyacımız yok. Yağmurdan, çamurdan, nemden, rutubetten hiçbir şeyden etkilenmiyor. Çürüme derdi yok. Boyası hiçbir şey yok arkadaşlar. Pırıl pırıl. Yani vurup kırmadıktan kolay kolay da vurup kıramazsın, dağıtamazsın zaten. Yani ömürlük bir kovan gibi bir şey. Kovanlar hakkında da öyle kullandığım kovanlar. Şurada bakın ahşap kovanlarım da var. Yine altları Apimaye'nin. Apimaye'nin tabanlarını artık almayacağım. Geçen yıl aldım birkaç tane. Ya çok fazla eksiği var arkadaşlar. Yani o kadar eksiği olmasına rağmen çok pahalı. Yani şu tabanlar, Stroplast'ın ürettiği tabanlar, yemin ediyorum bin basar arkadaşlar. Kalite olarak da aynıdır. E, polen toplama şekli olsun. Yani ürünün tasarlaması yani çok daha kolay. Onlar da bir polen sistemi yapmışlar. Böyle bir saçma polen sistemi olmaz. Arı hepsini yapıştırıyor zaten, sökemiyorsun. Yani komik yani. Onlar gerçekten komik. Ha, ürün kaliteli. Malzemesi kalitesi iyi. Ama amacına tamamıyla uygun çalışıyor mu? Çalışmıyor arkadaşlar. Yani alacak olan arkadaşlara ben şahsi olarak tavsiye etmiyorum. Ben aldığıma da pişmanım. Firma yetkililerinden biri izlerse, ürünleri geri alırsa da sevinirim yani. Ben sevmedim yani. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Ha bu arada sevmemenin en büyük nedeni de şu, mesela tahliye kanalları var. Altlarına, çekmecelerine böyle su birikiyor arkadaşlar. Yani çekmecelerindeki o yani su tahliyesini böyle adam doğru dürüst yapamamış. Şu yan kovan duvarlarından akan su bile orada alt taraftan tahliye olmuyor. Oradaki tahliye kanalları bile çalışmıyor. Yani saçma sapan yapmak yapmak olsun diye yapılmış bir şey gibi bir şey yani. Enteresan, saçma. Yani çalışmıyor yani. Yani o kovan rutubet oluyor. Ya altı komple açık olan kovanda rutubet oluyor. Enteresan bir şey. Duvarlar yine rutubet oluyor. Neyse arkadaşlar. Onlarla ilgili de bir detaylı video çekeceğim. Kovanları elime alıp da böyle kovanları göstererek inşallah nedir ne değildir anlatırız. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda umarım görüşmek üzere. Herkese iyi bir kış sezonu diliyorum. İnşallah kayıpsız arılarınız kışı çıkartır. Umarım önümüzdeki yıl baharda iyi olur. Baharımız iyi olursa biz de neşeli oluyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.